Luka sekiz on sekiz. Bu nedenle nasıl dinlediğinize dikkat edin. Kimde varsa ona daha fazlası verilecek. Ama kimde yoksa sahip olduğunu sandığı bile ondan alınacaktır. Dinle, yargılarla kararmış bir kalple değil, arınmış, duru ve açık bir kalple. Sessizliği duy, Tanrı'nın fısıltısını dinle. Yıldızları şekillendiren O'dur ve sonra seni şekillendirdi. İlk nefesinden önce adını söyledi. Ve yarattığı her şey içinde en çok sevdiği sensin. Yeremya bir beş, seni ana rahminde biçimlendirmeden önce tanıdım. Doğmadan önce seni kutsadım. Seni uluslara peygamber olarak atadım. Ona gel, saklanarak değil, kendini ispatlamaya çalışarak değil, sadece kendin olarak. Çünkü seni yaratan, seni en çok seven O'dur. Yaptıkların için değil, kim olduğun için O'na teslim olmak, bu bir zayıflık değil, son çare değil, ilk adımdır. Huzura doğru, ışığa doğru, özgürlüğe doğru. Bırak yükleri, kontrolü, korkuyu ve Tanrı'nın merhametine sığın. Kaybolmak için değil, bulunmak için. Onun huzurunda utanç yoktur. Yalnızca merhamet, yalnızca sevgi, yalnızca ev hissi. O halde dinle. Yenilenmiş bir kalple, huzur bulmuş bir ruhla. Ve bırak, seni en iyi tanıyan O, seni eve götürsün. İsa'nın kudretli adıyla. Amin.